Yeah, this is the first camp in Kayseri. We start with condition. We start with the tactic, with the defense tactic, and yeah, we do this very good. And I hope we do this better and we learn that we are good prepared for the season.
Tabii bu bizim kampımızın ilk etabı. Kayseri'de başladık çalışmalarımıza yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Taktik anlamda bazı çalışmalarımız oldu. Dün başladık bunlara. Bunu zamanla tabii ki de geliştireceğiz. Bunu devam ettirdikçe, pratik yaptıkça kesinlikle bu sistemin çok daha iyi bir şekilde ortaya çıkacağından eminim.
Yeah, for the young players, it's very important that they learn to play with guys who are a little bit older, who have more, yeah, they play more in the Super League, and then they have to learn. I think we have good guys, and they do this very good, and they have to adapt the physical and the tactic, and then I think we have for the future good players for Samsun.
Tabii ki de genç oyuncularımızın buraya gelip öğrenmeleri gereken çok fazla şeyleri var. Tecrübeli oyuncularımız var. Onlardan büyük abileri var. Onların tecrübelerinden istifade etmeleri gerekiyor. Kesinlikle iyi oyuncular olduğunu söyleyebilirim. Biraz daha adapte olmaları gerekiyor ve bunu da sağlayacak olurlarsa gelecek anlamda Samsunspor'a çok ciddi katkıda bulunacak genç oyuncular elde etmiş olacağız.
Yeah, I want to send a message that we train very hard, that we train our tactic, and then we have another camp, then we do a little bit of offense, that we also good preparate for both things, for the offense, for transition, for the defense. And that's my message. We do it very good. The players train hard, and we will see us in Samsun.
Taraftarımıza şu mesajı vermek istiyorum. Burada çalışmalarımız başladı ve çok fazla çalışıyoruz. Ofansif anlamda, defansif anlamda ve geçiş oyunuyla birlikte çalışmalarımızı çok ciddi bir şekilde sürdürüyoruz. Samsun'a da zaten hazırlıklı bir şekilde döneceğimizi ümit ediyorum. En kısa zamanda da taraftarımızla buluşmayı dört gözle bekliyorum.